Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun. Biliyorsunuz sabahları bir dakikalık endeks hakkında bilgi veriyordum. Bu arada ara vermiştim. Böyle ara ara yine zaman buldukça çekiyorum. Şimdi endeksimize baktığımızda arkadaşlar pozitif yönlü bir açılış yapacak. sıfır elli sıfır seksen civarında bir açılış yapacağız ve gün içerisinde dalgalanmalar, aşağı yukarı hareketler olabilir. Jeopolitik riskler olmasına rağmen biliyorsunuz Suriye, Irak kara harekatı olacak mı olmayacak mı gibi söylentiler var. Büyük dal, yönde de dillendiriyor, yani üst kesimlerden de dillendiriyor. Fakat biz tamamen ayrışmış durumdayız. Yani e, olağanüstü bir durum olmazsa o harekattan dolayı ben herhangi bir şey olacağını pek e, zannetmiyorum. Hisselerde de arkadaşlar hisse değişim, değişimleri var. Mesela dün banka hisseleriyle hareket etti endeks. Yani hisselerden hisseye geçişler var. Bu an bankalarda bir müddet daha devam edebilir ve bankalardan sonra ucuz kalmış hisseler. İşte bugün ne olur e, diye baktığımızda ben yine bugün bankalarda bir hareket olacağını düşünüyorum ama dikkat etmek şartıyla biliyorsunuz ben daha önce de uyardım. Bir e, yani kısa zamanda ben bir dalgalanma endekse biraz dikkat edelim. Bugün beş bin seviyesini test edecek. beş bin seviyesi üzerine atar ve yer ise beş bin yüz elli ve iki yüzü test edeceğiz. Aşağıda dört bin sekiz yüz elli sekiz seviyesi bizim için alt destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Dikkatli olmak ve temkinli olmak şartıyla endeksimizin yönü yukarı. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı kazançlarınız olsun. Dikkatli ve temkinli olmaya devam edin. yüzde yüz borsada değil, yüzde yetmiş beş seksen borsada ama yüzde otuz kırk nakitte mutlaka kenarda son mermi olarak cebimizde bulunsun arkadaşlar. Görüşürüz.